Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise 21w14a güncellemesiyle karşınızdayım. Öncelikle video başlamadan bak şimdi bir sürü yeni adam gelecek, bir sürü yeni kardeşimiz gelecek. Şu kanala bir abone olur musun? Kanala abone olmayan kesim %70. 70 nedir oğlum? %70 ya. 1000 kişi izliyorsa 700 abone olmuyor demektir bu. Lütfen. Ayıptır, günahtır. Biz de burada bir emek harcıyoruz değil mi? <laughs> Tamam o zaman fazla laf uzatmıyorum. Videoyu geçiyorum. Bu arada hepinizden 250 like üstü bekliyorum. Evet, hadi videoya geçelim. Şimdi bu güncelleme Minecraft'ın maden mekaniğini kökünden değiştirdi. Abartmıyorum bakın. Şimdi normalde siz madeni inersiniz, demirleri kazarsınız ve envanterinize cevher olarak gelir. Yok, artık o yok. Artık onu unutun. Eğer servet basılı bir kazmanız varsa aç şu demirleri. Mesela şu demirleri koyuyorum, altınları koyuyorum, bakırları koyuyorum. Bu arada servet 3 şu anda elimdeki. Onda farkına varın. Şimdi bakın, madenleri kırdığınız zaman parçacık düşüyor. Artık cevher düşmüyor efendim. Bunları kırıyorsunuz, kırıyorsunuz, kırıyorsunuz. Kaç taneydi? 4 taneydi. Topluyorsunuz 9 adet raw, yani saf. Saf demir alıyorsunuz. Şimdi bunu altında da getirdiler. Altında da kırıyorsunuz. Üstüne bakırda da getirdiler. Yani şu anda oyundaki 3 temel madenimizden saf malzemeler çıkıyor. Bakın ve bunlar ısıtılabiliyor. Evet, bunlar ısıtılıyor. Bu arada bunlarla herhangi bir blok falan yapılmıyor. Onu unutun. Bakın şimdi gördünüz mü? Bakır külçesi. Her biri bir maden değerinde. Yani bir tane saf demir, bir tane demir külçesi demek. Bir tane saf altın, bir tane altın külçesi demek. Ha şu da var. Nether'daki madenler işe yaramıyor. Ama şu gördüğünüz derin kayrak adı altında kullandığımız madenler var ya. Bunlarda da aynı mantık var. Ama bir şey dikkatimi çekti. Bunu söylemeden geçmeyeceğim. Bunlarda biraz dengesiz çıkıyor. Yani şöyle. Bundan 13 tane çıkan da oldu. Yani 4 tanesinden servet 3 basılı kazmadan 14 tane çıkan da oldu. Bunun gibi 4 tane çıkan da oldu. Çok dengesiz bir kazma şekli var. Hani bazen 6 bazen 14. Cidden oran çok farklı oluyor. Bak mesela şimdi 16 tane. Bunu da kırıyorum. Bundan kaç tane? Bundan da 10 tane. Yani hiç çıkmama ihtimali de var. Yani servet mantığını kullanıyorsunuz. Ama bu derin kayraklarda yaşadığım bir olay. Yani normal şu cevherlerde ben 4 tane hiç bu kadar az elde etmedim. Az olanı kayrakta elde ettim. Şimdi diyeceksiniz abi serttir, kırılması zordur. Evet de ben bunda da 12 tane elde edebildim. Bunda da 12 tane elde edebildim. Ama bunda 4 tane elde edemedim hiçbir zaman. Bu cidden az çıkarıyor bazen. Çok çok az çıkarabiliyor ama aynı oranda da sahipler. Lapistir, işte taştır, elmastır, zümrüttür. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunlar hiçbir şekilde değişiklik olmadı. Bunları sadece göstermek için ekledim. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Eğer ipeksi dokunuş bir kazmanız varsa, bu ipeksi dokunuş kazma bunları bu şekilde alıyor. Bakın hani normal artık bu şekilde topluyoruz bunları. Minecraft'ın maden mekaniği kökünden değişti. Kökünden. Cidden çok büyük bir olay bu. Biz yaklaşık 10 yıldır bu Minecraft'ta oynayan kesimin, ben 10 yıldır oynamıyorum da, 10 yıldır oynayan kesim, oha ne oldu lan? Aa ok atıyor.
Neyse. 10 yıldır oynayan kesim artık yani şununla karşılaşacak, düşünsenize. Cidden çok büyük bir değişim bu madenler hakkında. Bu arada gelin biraz da yorum yapalım. Ben kesinlikle ve kesinlikle bak dürüst konuşacağım. Demiri beğenmedim. Demiri cidden beğenmedim. Bakır hani hoş duruyor ama çok sevdiğim söylenemez. Altını sevdim. Ama altın dikkatinizi çekti mi? Kömür. Evet. Altın bildiğiniz kömür. Sadece sağında şu anda. Şu anda sağında küçük iki tane partikül var. Yani bu kolaya kaçmak gibi geldi bana. Hani yanlış anlaşılmasın. Şu anda ekranda zaten zoom yapacağım size. Montaj programından. Şunlara bir baksanıza. Neredeyse birebir aynılar. Hiçbir fark yok. Şimdi gelen bir diğer özelliğimiz. Bal petekleri. Normalde biliyorsunuz oksitlenmiş bakıra bal peteğiyle sağ tıklayabiliyorduk. Bu normalde tıklanmıyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Artık tam olarak oksitlenmiş bakıra bal peteğiyle sağ tıklayabiliyorsunuz. Peki bu neden eklendi? Hani bilmiyorum, ben hiç yaşamadım ama oldu da yıldırım çaktı. Bunu eski haline döndürmemek için. Bakın yıldırım çarparsa üsttekiler oksitlenmiş şeydi. Bal peteği kullanmıştım, ondan olmadı. Bakın eski haline dönüyorlar. Ama bu dönmüyor. Bu artık hani standart o geçen güncellemede gelen mekanik üzerinden eklenmiş. Şimdi bir diğer özelliğimiz daha var. Tüf blokları artık sadece ametistlerle beraber bulunmuyor. Sadece ametistlerle beraber bulunmuyor. Artık siz 0 ve 16. kat arasında, bakın 0 ile 16. kat arasında etrafta tüf bloğuna denk gelebiliyorsunuz. Evet, artık tüf bloğu bizim için bulunabilir. Hani ametist dışında bulunabilir bir blok oldu. Ama ben hala bu tüf bloğuna bir mekanik eklemelerini istiyorum. Bana tüf bloğu çok boş geliyor. Ne dekorasyon yapabiliyorsun, herhangi bir craft yok, ne de benzeri bir şey. Bu arada dikkatimi çekti. Bu mağara fazla mı güzel? Bu mağara fazla güzel oluşmuş. Aa, damla taş bakın ve tüfler. Ha bu arada şey olarak algılanmasın. Doğru biliyorsam daha önce zaten aşağılarda oluşuyordu ama artık 0 ile 16. katta da oluşuyor. Bu arada benim korktuğum bir şey var. Bu bazı blokları yukarı taşımaya başladılar. Yani deep cave'e götürmüyorlar. Diyorlar ki sen buraya inmeden de toplayabilirsin diyorlar. Acaba Warden düşündüğümüzden daha mı sık çıkacak? Hani böyle bir risk olabilir mi acaba? Çünkü normalde bizim bu katta bulacağımız çoğu maden, mesela bu dripstone'lar 0. kata da yerleştirildiler. Bize illa aşağı inmemizi beklemiyorlar artık. Beni biraz korkutuyor bu ne yazık ki. Çünkü biliyorsunuz Warden'ın abartı bir gücü var. Bak güçlü demiyorum. Gereksiz abartı bir gücü var. Yani benim düşüncem bu yönde. Cidden çok abartı bir gücü var. Ha şöyle, Warden'ın zaten 2 milyon içinden geçip öldürürsünüz. Yani bunda bir zorluk yok da. Aniden üstüne düşün, ağzını burnunu dağıtır yensin. Tamam o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım güncellemeyi beğenmişsinizdir. Çok minik bir güncelleme ama güzel de bir güncelleme. Yani artık madenleri servet kazmalarıyla elde edebilmemiz cidden mükemmel. Tamam o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.